Sonra konuşuruz senin yani.
Kime ne, birine bir şey söyleyeceğim mi?
İstemiyor şimdi, ben morali bozuk, bana sataşma.
Ne oldu?
Huylanıyor senden.
Benden.
Ha, huylanıyorum diyeyim, bir şey demiyorum da.
Ayıp ya.
Sen bana vermiyorsun.
Tamam, beni alırsın.
Sen beni sikersin.
Yo. Sen benim dostumsun.
Bak dostunu Allah babasız dostlar.
Aa, öyle deme ya. Sen ne iş yapayım burada adamım?
Parını bakıyor.
Falımı bakayım.
Sıra burada bir kızı koca girmiş, yatar girermiş, yatarmış. İsmi de Şengül.
Ayıp ama ayıp oluyor. Ben seninle hiç öyle konuşayım. He?
İyi de sen ye.
Ha bunu sen karayolları mı ördürüyor? Ha bu örgüyü sana he?
Parını bakayım da.
Parasını veriyorlar mı bunun?
Yok.
Kaça öreyim bunu?
Meme bilir.
He?
Meme bilir.
Karayollarından alsana, devletten al bunun parasını.
Evlatın ocağı bak.
Devletin ocağı batmasın canım, devlet iyidir. İstanbul'a bir İsmail Leman var mı?
Ne zaman İstanbul'a?
Ya ha buradan tanıdığın varsa selam söyle bak.
Selam söyle Bekçi Enver'e kalp krizi götürmüş.
Kim?
Bekçi Enver.
Enver değil, Recep.
Enver götürmüş.
Doymuşlar Enver mi?
He, he.
Yok canım. Ne zaman?
Geçen o Salı gün ne?
E, Recep.
Yarın bir hafta.
Recep'e bay bay et bakayım.
Recep amına koyayım, karına çok selam söyle.
<laughs> Öyle yok ama yok. Sen ayıp yani. Küfür etme.
Ben Enver kalp krizi götürmüş dediler.
Yok yok. Recep var ya Recep. Recep'i tanıyın sen daha.
Ha.
Enver'in şey kayınçosu.
Ha.
Karayollarından para alayım bunu örmeden.
Yok.
Alırdırsın ya.
Ne oluyor?
Ölenden alayım da karayollarından ne almayayım?
Enver birim. Ölecek daha var.
Kim?
Doymuştan.
Kim?
Yaşlı olan Tepin İbrahim. Coşkun'un annesi.
Coşkun'un anası seni de öldürür. Sen baban ölmeyecek daha.
Onuna vurayım ha.
Recep'e salla bakayım. Bay bay et.
Telefonda konuşalım diyor.
Adem bir şey söylüyor bak.
Söylersin.
Bu sanat eseri değil mi Mustafa?
Ha?
Aa, sana helal olsun Mustafa. Sen çok güzel örgü yapıyorsun. Ha.
Ha. Sende de var yapılacak.
Kimde?
Sende.
Yapabilir misin?
Gelirsin bir gün yanıma.
He?
Bir gün gelirsin yanıma.
Ay yanındayım ben.
Gece değil, gündüz değil.
He?
Bak Hasan Kabadayı izliyor seni. Bay bay et bakayım Hasan'a hadi. Et bay bay gideceğim hadi.
Buna basar ya.
Orada arkadaş şey de ölmüş ya. Dursun da ölmüş.
Aklına basın mı?
Yayla ne zaman gideyim?
Nisan'ın 10'undan gelir.
Nereye?
Uçak başına gider. <laughs>
<laughs> Sen çok namussuzsun ha.
Ben ağlayacağım da bir yeri fazla almadım.
<laughs>
Hoca 56 yaşında herif.
Çok namussuz. Kaç yaşındasın sen?
56.
Ha, sen benden küçüksün ha.
56 yaşındayım. Kızların peşindeyim. Anam beni sorarsa kızların yanındayım.
He yalanların. <laughs>
Onların hiç gibi.
Ya. Öyle şey yok, küfür yok.
Kimden aldın derse Nurettin'den işittim derler.
He?
Nurettin'den işittim derler.
Yalan söyleyeceksin.
Sen bilirsin bilirsin de.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Karına bakayım da.
Ben falım yok ki.
Var ha.
Yok. O taşa basma taşa.
Ne diyor?
Taşa.
Taş, amını taş.
Bir türkü çağırdı dinleyelim.
Deme bilir.
He?
Deme bilir.
Çağır bir türkü.
Ben türkü beceremiyorum.
Kemençe çal.
Yok.
Sen üşümeyün Mustafa.
Yok.
İnsan değil.
Yok.
Ondan sana helal olsun Mustafa. Hava arabacı sana söyledi ha. Mıstık sana araba çarpar ha burada. <laughs> Yarın sonra bak uşaklar para alır şeyinden, cenazenden. Mustafa'cığım hayırlı akşamlar.
Yok ama.
Hadi bakalım görüşürüz.
Nerede?
Hadi.
Ha.
Hadi bay bay. <laughs> Bitti. Oğlum sabrağa baksana.
Ya ne oldu ya?
Bak şuraya bay bay et şu izleyenlere. Bir sürü izleyenin var hadi.
Hadi bakalım.
O İskay'da şey vardı ya Faruk.
He.
O da izliyor seni. Faruk'a bay bay et. Faruk sana söyledi miydi he?
Ama bile.
Sana bankada söyledi mi Faruk?
Bazen öyle.
He?
Bazen öyleydi.
Muhtar Salih'e ne diyor?
Çık onu sikeyim.
<laughs> Sonra oğlum küfretme, küfretme.
E sen oğlun musun evet?
He? Hadi görüşürüz Mustafa.
Yengem miydi?
He?
Yengem miydi? Kahvede mi o?
Yok.
Ha?
Yengen gezmeye gitti.
Sen bana kaldın.
He, ben sağ kaldım. Buraya herif seni ıslatacaktı az daha ya. Fakat o Halit seni az daha ısladıydı. Başı içine kaçar.
Sen nasıl?